Kızlar geldiler, tanışabilir miyiz dediler. Şimdi hatırlamıyorum da birisi diyor işte ben İngilizce öğretmenliği okuyorum. Diğeri de dedi işte ben Türkçe öğretmenliği okuyorum. Bana sordular hangi bölüm okuyorsun diye. Ben zaten kendimi, etiketimi sevmediğim için sıhhi tesisat dedim. Kızlar kahvelerinden bir yudum almadan masadan kalktılar ve gittiler. İşte benim hayatımın dönüm noktası orada oldu. İsmim Faruk, soy ismim İnceyaprak. 30 Nisan 1978'de Çanakkale'nin Çan ilçesinde doğmuşum. Annem ev hanımı, babam da bir inşaat işçisi. Daha sonralarında devlet memurluğuna girmiş ama boş zamanlarında yine dededen kalma, yani babasından kalma işlerini yapan, bir inşaat işleri yapan biri babam. Benim doğduğum yıllarda yani bir 10 yaşına falan gelen çocuklarda, böyle 8, 9, 10 yaşına gelen çocuklarda çalışma hayatına atarlar. Yani simit sattırırlar, herhangi bir dükkanı, herhangi bir meslek öğrensin diye verirler. Ben tabii belli bir yaşa kadar Çanspor'un maçlarında simit sattım. Çanspor'un maçlarında su sattım. Akşamdan buzluğa koyardım. Soğuk su olsun diye. Pazar günleri maçlarda soğuk su satardım. Sonra tabii biz yine çalışma hayatına devam ediyoruz yazları. Terzilik. Bunun dışında 10 yaşımda bir torna atölyesine verdiler. Torna atölyesinde çalıştım. Çok sevdiğim bir abim, Okay Toy abimin yanında çalıştım. Zaten motosiklete olan heyecanım, tecrübelerim ilk orada kazandım. Biliyorsun motosikletle ilgili bir yaşantım var. Yaşam tarzım motosiklet oldu. Küçük yaşlarda tabii bu çalışma hayatından dolayı biraz kekemelik de bende kalmıştı. 14 yaşına kadar çok ciddi bir kekemelik vardı. Bu kekemelikten dolayı insanlarla çok muhatap olmak istemiyordum. Özellikle kızlarla muhatap olmak istemiyordum. Tabii ortaokulu, ilkokul ve ortaokulu Çan'da okuduktan sonra biliyorsunuz Çan'da İbrahim Bodur seramik fabrikaları var. Seramik fabrikaları Endüstri Meslek Lisesi'ne demiş ki işte bir sıhhi tesisat bölümü açarsanız oradan çıkan bütün öğrencileri işçi olarak alacağım. Yani yetiştirilme tarzımız zaten hemen direkt maaşlı bir işe başlasın gibi yetiştirdiğimiz için tabii babam bizi aldı ortaokuldan direkt Endüstri Meslek Lisesi sıhhi tesisata yazdırdı. Tabii benim için enteresan bir olaydı bu. Hem kekemeydim hem de sıhhi tesisatçı olmak, sucu olmak. Yani ben burada sıhhi tesisatçılığı yani kötü gördüğümden dolayı değil, mahallede rahmetli Tokur Mustafa amca vardı. Hem kekemeydi hem de sucuydu.
Yani ben böyle bir şey olmak istemiyordum. Çünkü ben de kekemeyim ve sucu olmak istemiyordum. Kendime yakıştıramıyordum. Aslında önemli olan şifre şu. Bir insan ne iş yaparsa yapsın, etiketiyle barışması gerekiyor. Yani atıyorum çaycılık veya işte restoran işletmeci, ne bileyim ne iş yaparsa yapsın etiketini sevmesi gerekiyor başarılı olması için. Maalesef ben o etiketimi sevememiştim. Tabii biz baba zoruyla Endüstri Meslek Lisesi'ni bitirdik. Hatta şu an Çan Endüstri Meslek Lisesi'nde giriş katında onur belgelerim, madalyalarım, okul birinciliklerim, il birinciliklerim, bu verilen onur belgeleri falan hepsi asılıdır. Derken biz 9 Eylül Üniversitesi'ni kazandık. 9 Eylül Üniversitesi Sıhhi Tesisat bölümünü kazandım ama tabii bunun yanında önce Çan'da Gözlükçü Cahit abinin yanında çırak olarak başlamıştım. Onu da söylemeden geçemeyeceğim çünkü şu an gözlükçülük yapıyorum. Gözlükçü Cahit abinin yanında çırak olarak başlamışken ben 9 Eylül Üniversitesi Sıhhi Tesisat'a gittim. Tabii istemeyerek gittik. Neden? Çünkü etiketimizi sevmiyoruz. Aslında hayatımın dönüm noktası 9 Eylül Üniversitesi'nde bir kız yüzünden oldu. Çok enteresandır. Yani insanlar bunu bir aşk falan sanıyor. Ben bir okulu bir kız yüzünden bıraktım. Herkes bunu aşk sanıyor. Halbuki değil. Şimdi okulun içerisinde, 9 Eylül Üniversitesi'nin içerisinde, Buca Eğitim Fakültesi'nin içerisinde iki tane kafe var. Bir tanesinde böyle siyasiler takılıyor. Diğerinde de normal insanlar takılıyor. Biz de kız avcıları, öyle diyelim. Biz de tabii Çan'dan çıkmışız. Daha genciz. Oraya gittik. Kafede takılırken kızlar geldiler. Tanışabilir miyiz dediler. Yani tabii tanışmaz mıyız ya? Biz zaten tanışmak için geldik oraya. Sonuçta kızlara ben bir şey ne içersiniz diye sormuştum. Kızlar tabii kahve içeriz dediler. Ben gittim kahveleri aldım geldim. Şimdi ben kızlara sordum hangi bölüm okuyorsunuz? İşte şimdi hatırlamıyorum da birisi diyor işte ben İngilizce öğretmenliği okuyorum. Diğeri de dedi işte ben Türkçe öğretmenliği okuyorum. Bana sordular hangi bölüm okuyorsun diye. Ben zaten kendimi, etiketimi sevmediğim için sıhhi tesisat dedim. Çok enteresan gelecek size. Kızlar kahvelerinden bir yudum almadan masadan kalktılar ve gittiler. İşte benim hayatımın dönüm noktası orada oldu. Yani o kızlar masadan kalkmasaydı ben belki o bölümü bitirmiş olacaktım ve o iş üzerine çalışıyor olacaktım. Fakat şu anda ben kızlarla birlikte masadan kalktım. Kızların bana yaptığını ben de diğer arkadaşıma yaptım. Masadan kalktım, eve gittim. Eşyalarımı topladım ve ilk otobüste Çanakkale Çan'a geldim. Tabii babam bu durumda biraz bozuldu, <laughs> üzüldü. Vallahi dedim baba yani ben bu bölümü okumayacağım. İster beni döv, ister kes, ne yaparsan yap. Ben bu bölümü okumayacağım. Ben bu etiketimi sevmedim. O yüzden ben gözlükçü olacağım dedim. Ve gözlükçü Cahit abinin yanına gittim.
Dedim abi ben gözlükçülüğü sıhhi tesisatı bıraktım. Artık gözlükçü olacağım. Sağ olsun Cahit abi bana tornavidayı uzattı. O uzatış 30 sene oldu. Yaklaşık 30, hatta 30 seneyi geçti. Hala gözlükçülükle uğraşıyorum. Yaklaşık 2,5 sene önce de kendi dükkanımı açtım. Hayat böyle devam ediyor. Bir yandan da motorculuk devam ediyor. Hayatımın motorculuk yönü de demiştim 10 yaşında torna atölyesinde Okay Toy abimin yanında ilk motosiklete binmiştim. Vitesli Simson vardı. Onunla başlamıştım motosiklete. Tabii içimde bir heyecan ve uhde kaldı açıkçası. Yıllar sonra Ezgi Optik'te İrfan Yavaşça ile beraber çalıştım. Kendisi ciddi bir motorcuydu. Ve her yıl tura gidiyordu. Kendisini izleyerek geçti hayatım. 11 yıl onu izleyerek geçti. Ve bir gün ben de demiştim. Bir gün ben de bu valizlerimi toplayıp motosiklet kıyafetlerimi giyip tura çıkacağım demiştim. Yaklaşık şu ana kadar bir 50-60 bin kilometre yaptım. Hatta geçen Mayıs ayında bir Güneydoğu turum vardı. Şu an 3 tane motorum var. Birini satmak üzereyim. Diğeriyle 7000 kilometre yaptım Güneydoğu. İşte Iğdır'dan döndüm, Hakkari gibi. Tabii İrfan abilerin zamanında Instagram, Facebook yoktu. Onlar bu kadar reklam yapamamışlardı. Ben Instagram'da ciddi kullanıyorum Instagram'ı. Aktif kullanıyorum. Ve motorculuk anlamında iyi reklam oldu. İyi tanındık. Hindistan'dan, Hırvatistan'dan, İtalya'dan, Polonya'dan, Danimarka'dan, ondan sonra İsviçre'den, Belçika'dan, Almanya'dan motorcular gelip beni ziyaret ettiler. Yurt içini saymıyorum zaten. Birazdan dükkanımın diğer arka tarafında motosiklet stickerlarını göstereceğim size. Beni ziyaret eden motorcuların stickerları. Şimdi 30 yıllık müşterilerim var. Bunlar motorcu değil. Hayatta bu sevilmeyi, ne bileyim hatırlanmayı şuna borçluyum. İnsanlara hiç yalan söylemedim. İnsanlara hep dürüst oldum. Onları hiç kandırmadım. Sözümün eri oldum açıkçası. Bu zamanda aranan en büyük esnaf özelliği de zaten sözünde duran esnaf aranıyor. Çok şükür. Bir de güler yüz var. Kendim de bu arada ben de bu arada bir müşteriyim. Sonuçta dışarıda alışveriş yapıyorum. Bana davranılmasını, nasıl davranılmasını istiyorsam kendi iş yerimde müşterilerime öyle davranıyorum. Bu da güler yüzlü davranıyorum. Onlarla ilgileniyorum. Sözümde duruyorum.
Bana tabii biraz prim kazandırdı bu dürüstlüğüm. Hayatımın ilk iki kişi olduğum günü eşimle beraber tatile gitmiştik. Bir tanıdığımızın evinde kalacaktık. Buzdolabında küçük bir parça arızalanmış. Ben de böyle şeyleri sevmem. Çünkü evde misafir kalacağız. Buzdolabının kapağı elimde kaldı. Bu şimdi devam edeceğiz daha konuya. Kapağın küçük menteşesi kırılmış. Onu almak için otobüs bekliyordum. Akçay'a gelmeden Küçükkuyu Altınoluk arasında. Yani bekledim bekledim, minibüs gelmedi. Tabii Altınoluk'a gideceğim. Oradan da o parçayı alacağım servisten. Yani minibüs geliyordu normalde. Gelmedi. Kocaman bir otobüs geldi. Böyle Truva'nın büyük otobüslerinden gibi geldi. Sonra durdular, ben el kaldırdım. Durdular, bindim ben içeriye. Neyse oturduk. Selamünaleyküm, aleykümselam oturduk. Biraz devam ediyoruz. Tam Altınoluk'a gelmeden muavin sordu. Abi dedi, siz iki kişi değil misiniz dedi. Evet abi iki kişiyiz ama dedim biz yengen evde kaldı. Ben Altınoluk'a şu parçayı almaya gidiyorum dedim. <laughs> Yani aslında orada yanlış yolcuyu almışlar. Yani benim orada almaları gereken başka yolcu varmış. İki kişi. Ben de hayatımda olduğum ilk iki kişilik günüm. Evlendim, ertesi günü oluyor. Evet abi dedim, evet iki kişiyiz ama yengen evde dedim. Ben şu parçayı almaya gidiyorum dedim. Şoföre döndü, abi dedi biz yanlış yolcuyu almışız dedi. Meğerse onlar Balıkesir turizmmiş. Balıkesir'e gidiyorlarmış. <laughs> Yolcu orada kaldı. Evet, hayatımda çok unutamadığım şeyler var ama buna videomuz yeter mi bilmiyorum. Çünkü biz motorcuların her kilometresi bir anıdır. Efsane anılarım var. Yani onları yani 50 bin tane anı diyebilirim. Çünkü her kilometresi bir anı. Benim gibi düşünen bütün motorcular benim gibi düşünür. Uzun yol yapanlar özellikle. Çünkü değişik insanlarla tanışıyoruz, bilinmeyene yolculuk yapıyoruz. Nerede kalacağımız belli değil. Ben mesela plansız bir adamımdır. Yolculuk esnasında hiç plan yapmam. Sabah çıkarım, akşam nereye varacağım? İşte sabah namazıyla akşam namazı arasında motor kullanırım ben. Akşam nerede olmam gerekiyor? Iğdır'da. İşte çıkarım Iğdır'a kadar, akşam namazına kadar nerede olduysam kalırım. Ve bu esnada insanlarla tanışırım, insanlarla komik olaylarım var. 50 bin tane anım var yani. Bu video bize yetmeyebilir. Tabii tabii motorcular kendi aralarında ayrılıyor. Yani o da nasıl motosikletin tarzlarına göre ayrılıyor. Yani mesela ben yol endurosu kullanıyorum. Uzun yola gidiyorum. Aslında benim motorum Yamaha Tenere. Bu motoru dağda offroad, hard offroad yapan da var. Ama ben özellikle uzun yolculuğu seçtim ve ben yol endurucusuyum. Şimdi sadece iki zaman kullananlar hard endurocular var. Racingçiler var. Bunlar zaten bir 300'lü viraja giriyorlar. Onları da tabii bir şey dememek lazım ama tehlikeli işler yapıyorlar yani açıkçası. Chopper'cılar var. Direksiyonu şöyle olan, yüksek sesli. Harley Davidson'cılar var. Yani bunun gibi BMW'ciler var kendi aralarında. Motosikletin markasına, Sürüş tarzına göre değerlendiriliyor. Yani chopper, enduro, iki zamancılar gibi bu şeyleri var, bölümleri var. Çanakkale'de kulüpler var. Kulüplere göre de ayrılabiliyor. Benim kulübüm yok. Ben bütün kulüplere gidiyorum. Endurocu olduğum için biraz özgür takılıyorum açıkçası. Her ilde bir tanıdığımız motorcu var. Her ilde. Yani benim Iğdır'da, Doğu Beyazıt'ta, Diyarbakır'da, Urfa'da, Hakkari'de, yani az önce başta saydım ya, Hindistan'da bile motorcu arkadaşlarım var. Yani Instagram üzerinden beni takip eden. Hatta ilginç bir anımı anlatayım size. Çan'da ve Biga'da iki arkadaşım var. Birisi Hasan Yapıcı Biga'da, diğeri de Ahmet Yılmaz abim var Çan'da. Onlar Nepal'e gittiler, iki motor. Nepal'e gittiler. Hindistan Delhi'deyken beni Ahmet abiyle zaten çok sık görüşüyorduk. Ahmet abi beni aradı. Yarın Nepal'e gidiyoruz diye. Ha ben de işte onlara hayırlı yolculuklar falan sürekli dilediğimiz için telefonu kapattık. Ben aklıma geldi. Ya Nepal'de benim arkadaşlarım var Instagram'da beni takip eden. Ben dedim Ahmet abilerin telefonunu Nepal'deki arkadaşlara niye vermiyorum dedim. Ben Ahmet abilerin telefonunu Nepal'deki arkadaşlarıma verdim. Yarım saat sonra Ahmet abi beni aradı. Ya dedi dostum, tabii şeyden arıyor. WhatsApp, internetten arıyor. Ya dostum dedi, burası Diyarbakır değil, burası Van değil, burası Iğdır değil. Burası dedi, dünyanın öbür ucu. Nepal'den arıyorlar dedi. Ve diyorlar ki dedi biz Faruk Optik'in arkadaşlarıyız, sizi ağırlayacağız. Çok enteresan bir şey. Yani bu motorculuk gerçekten çok enteresan bir şey. Yani Ahmet abilerin Nepal'e giriş kapısı, gümrük kapısından 700 kilometre uzaklıktan gelip Ahmet abileri aldılar. Ve 3 gün misafir ettiler. Ya bu böyle dostluk bir şey. Onlara da selam gönderiyorum. Pagal Toli, Nepal'deki grubun adı Pagal Toli. Tabii geçtiğimiz aylarda da bana onlar birini gönderdiler Hindistan'dan. O da Abjet Ganu. O da Hindistan'dan geldi. Buradan İngiltere'ye geçti. 3 gün bende kaldı. Yani bizim motorculuk dostluklarımız böyle. Yani unutulmaz şeyler yaşıyoruz. İşte Hırvatistan'da arkadaşlarım var. Dedim ya. İşte Polonya'da, Romanya'da. Dünyanın birçok yerinde arkadaşım var. Motorcu hepsi. Hepsi de beni gelip ziyaret ettiler. Kahvemi içtiler. İtalya'da iki arkadaşım var. Leo ve Renato. Almanya'da sayamayacağım. Bunun gibi şeyler işte. Yani bu da Instagram sayesinde reklam, hani ondan ona, ondan ona giderek tabii biz burada insanlara iyi, iyi davranıyoruz. İhtiyaçlarını gideriyoruz. Karnı aç mı, tok mu onları soruyoruz ve yemek yediriyoruz. Yatacak yer ayarlıyoruz. Hatta ben şey soruyorum, yani cebinizde para yoksa para bile verebiliriz. Çünkü yani yolcuyuz sonuçta. Bir gün bizim de başımıza gelebilir. Hatta ben 30 gün sonra, sürpriz olsun, 30 gün sonra ciddi bir tura çıkacağım. Yani sıcak bir ülkeye tura çıkacağım. Belki bir ay sürecek, belki 15 gün, bilemiyorum. Yani 30 Ocak'ta yola çıkmış olacağım.
Rut nasıl?
Çöl diyeyim, oradan çöller, yani çöl var içerisinde. Öyle bir kopya vereyim. Takipte kalırlarsa güzel anılar biriktirmiş olacağız ve onlarla paylaşmış olacağım. Kazam var. O da çok bayağı önce, yani bir 5-6 yıl önce yüzlük bir motorla yani soldan gelen bir araç bana çarptı. Zaten bu trafikte motorcular çok gözükmüyor, bizi görmüyorlar. Yani normalde kontrolsüz kavşaklarda sağdan gelene yol verilir. Ama arkadaş beni görmedi, soldan böyle vurdu. Tabii üzerimde bütün ekipmanlarım olduğu için hiçbir şey olmadı bana. Burnum kanamadı. Tabii motosiklet pert oldu ama sonra sigorta bana ciddi bir para ödedi. Ben de gittim Honda aldım. Ondan sonra zaten serüven başladı.
İşine gelmiş.
Evet, serüven ondan sonra başladı.
İlk motorunuz neydi diyelim?
İlk motorum Peugeot'ydu. Ben de bir Peugeot'cuydum yani. Peugeot'da bütün motorcuların geçmişinde illa bir Peugeot vardır. Peugeot'culuk vardır yani. Yani bir üzerine yapma yok da. Yani Peugeot'u hatta onunla da çok güzel kilometreler. Dağ, bayır her yere gittim. Çok kilometre yaptım onunla da. Fakat talihsiz bir hırsızlık olayında maalesef Peugeot'mu çaldılar. O da içimde büyük bir uhde kalmıştı zaten. İlk seyahatim Adıyaman Nemrut oldu. Honda CRF 250 Rally ile. Orada bir 3300 kilometre yaptım ve kendime geldim. Hatta kendimi buldum diyebilirim. Yani motosiklet kullanmak aslında bir yönden insanı eğitir. Evrilleşirsiniz. Yani evrilleşme. Nasıl bir tabirse bu. İç dünyanızı geliştirirsiniz. Mesela bir özgüven gelir. İkincisi cesaret gelir. Kendi karar verme yeteneğiniz gelişir. Ben ilk motorumdan sonra, ilk turumdan sonra zaten böyle kendimde bu tür değişikliklerin olduğunu fark ettim. Hızlı bir şekilde ikinci turumu da Gürcistan'a yaptım. Orada da bir 5000-5500 kilometre yol yaptım. Gürcistan ve Karadeniz, işte Karadeniz'i bitirdim. Ortada Erzincan, Karanlık Kanyon. Yani ismini sayamayacağım kadar çok yere gittim. Türkiye'de 10-15 tane il kaldı gitmediğim. Onu da bu Mayıs'ta bitirecektim ama sürpriz bir tur çıktı dedim ya. 30 Ocak'ta sürpriz bir turum var. Sıcak bir iklime gideceğim. O da hem böyle değişiklik olsun, hem sıcaklık olsun, hem de gidelim, gezelim, görelim mantığıyla. Şu anda heyecan dorukta zaten. Duramıyorum yerimde.
İnsanlar motorculara nasıl bir gözle bakıyor? Mesela gittiniz bir köyde durdunuz, orada çoluklar, çocuk, kadınlar.
Yani bir kere eğer çocuk varsa köyde bütün etrafınız çocuk oluyor.
Abi bir gaza basayım.
Gaza bası, evet, bir gaz verebilir miyim abi diyor ama o da tehlikeli bir durum aslında. Yani motorun boştayken gaz verilmesi çok tehlikeli bir durum. Ama tabii çocukları kırmamak adına biraz gaz veriyor. Zaten ben genelde ceplerimde şekerlerle giderim. Köylerde çocukları Sevindiririm. Yani köyde bir de size uzaydan gelmiş gibi bakıyorlar. Bir. İkincisi kaskı çıkarınca insan olduğunuzu anlıyorlar. Selam veriyorsunuz çünkü. Ondan sonra sizi mükemmel bir şekilde ağırlıyorlar. Yani karnınız aç mı diye soran, cebinizde para yoksa para koyalım diyen. Yani ben açıkçası ilk turumda o Adıyaman'a 20 kilometre kala Şambayat köyünde çay içmiştim. Çay parasını verirken sağdan bir amcanın puşi vardı. Sağda puşili amca dedi ki bana o cebindeki kafandaki kaskı kırarım dedi. O parayı cebine koy dedi. Açsan karnını doyuralım dedi. Yani yemekse, yatacak yerse yer verelim dedi yani yoksa. Şimdi ben tabii bu durumda o zamana kadar tanımadığım hiç kimseye çay ısmarlamamıştım belki de. O kaskı daha sonra kaskı kafama taktığımda kendinle yüzleşiyorsun. Diyorsun ki ya Faruk sen ne yaptın bu zamana kadar? Yani böyle bir davrandın mı bir insana? Yani otomatik olarak değişiyorsun. Oradaki insanların sana davrandığı şekilde insanlara davranmaya çalışıyorsun. Yani hayatım böyle geçti. Yani benim bir de motorla işimi de endeksleyince ben motorda kazandığım güler yüzü işimde de zaten yansıtıyorum. Bu ikisi böyle bir maksimum bir güler yüz oluştu. Bu da tabii insanların hoşuna gidiyor. Yani el sallıyoruz bak insanlar görüyor bizi şu an gibi. Gelen motorculara herkese güler yüz davranıyoruz. Dürüst davranıyoruz. Yani işte böyle gidiyor bir şekilde. Hayat bizi bir yere götürüyor. Ama şu ana kadar iyi yönde götürüyor. Rabbime hamdolsun. Evet, elimde iki tane gözlük var. Bunlardan bir tanesi en pahalı, bu dükkanın en pahalısı. Diğeri de en ucuzu. Bakalım bilebilecek misiniz? Videonun sonunda söyleyeceğiz hangisi daha pahalı. Sizce hangisi daha pahalı? Bu mu daha pahalı? Bu mu daha pahalı? Tabii bu bizim meslek hastalığımız zaten. Yani ben yoldan geçen, bu arada herkesin de yüzüne bakıyoruz. İnsanlar da yanlış anlayacak. Çünkü gözlüklü olan insanlar yanlış anlayacak. Bir kadın geçiyor, gözlüğünün markasına, modeline takılıyorsun. Taşına, elimde değil yani. Çünkü bu artık 30 yılı aşkın bir zaman olduğu için. Bak mesela senin gözlüğüne takılıyorum ben. Yani mesela markasına takılıyorum, modeline takılıyorum ki benim mağazamda yoksa öyle bir gözlük alıp satmak için bu tür şeyler yapıyoruz. Yani insanların mecburen yüzlerine bakıyoruz. Hatta televizyonda dizi izlerken bazen eşimle de konuşuyoruz. İşte bak gözlük markası şu, markası şu gibi şeyler de söylüyoruz yani insanlara. Onlar da şaşırıyorlar mesela. Meslek hastalığı bu. Senin de öyle.
Anlayabiliyor musunuz o gözlüğün kaliteli olup olmadığını, çakma olup olmadığını?
Tabii tabii tabii. Yani Bu alışkanlık. Bir elimize aldığımızda zaten bir hissiyat var. İkincisi göz hissiyatımız var. Gözle de anlayabiliyoruz. Yani bir kere internetten alınmış bir Prada'yla bir gözlükten alınmış Prada'yı ben çok iyi bir şekilde ayırabiliyorum. Çünkü %100 o sahte. %100'ü.
İnternetten alınandır.
Yani marka ismi vermeyeceğim. Büyük satış mağazaları. Benim başıma geldi hatta. Yani bir gözlükçü olarak bir markayı distribütöründen almak istediğimde 8 haftaya ihtiyacım vardı. Ama kızımın da doğum günüydü. Ona o markayı almak zorundaydım. Geliş fiyatına 1 TL ekleyip internete koymuşlar. Ben de bunu değerlendirdim. Aldım. Bakın ben gözlükçü olmasam bunu anlayamazdım. Yani normal halkın anlaması mümkün değil. Adamlar o kadar iyi çakma yapıyorlar. Ancak orijinaliyle karşılaştırırsanız anlayabilirsiniz. Benim de elimde o markanın farklı rengi vardı. İkisini karşılaştırdık. Gelen ürünün sahte olduğunu gördük.
İnsanlarda bir inanış var. Çuvalla alıp da taneyle satıyorlar diye.
Yok, çuvalla almıyoruz abi. Graderle alıyoruz. Kepçeyle, yani kamyonlarla alıyoruz. Böyle kamyonlarla, graderle yüklüyorlar bize. Traktörlerle dükkana getiriyoruz. Abi ben yaklaşık 32 senedir bu işin içindeyim. Çuvalla alındığını daha şahit olmadım. Bu bizim üzerimize atılmış çok büyük bir iftira. Ha ben görmedim. Ha var mıdır bilemem. Şöyle yani şimdi böyle bazen pazarlarda sağda solda görürsünüz. Elinde hazır yakın okuma gözlükleriyle gözlük var gözlük var diye dolaşan insanları görürsünüz. Belki bunlar alınabilir. Ama bizim ürünlerimiz zaten ürün takip sistemine kayıtlı. Devlet hangi nereden üretildiğini, kimin sattığını, kimin aldığını hatta son kullanıcıyı dahi tek tuşta görüyor artık. Yani bizden alınan gözlükler %100 orijinal olmak zorunda. Çünkü ürün takip sistemine kayıtlı. Olmadığı zaman sorun yaşarız. Ben de zaten ürün takip sistemine kayıtlı olmayan hiçbir ürünü almıyorum. Mağazamda bulundurmuyorum. %100 orijinallik garantisi var yani. Bir tanesi şey sormuştu. Çıplak gösteren gözlük var mı diye <laughs> sormuştu. Ben de yok bizimkiler tesettürlü demiştim. <laughs> Çok enteresan gelmişti ve çok gülmüştük yani. Bu taktığım gözlük 1000 liraya alabileceğiniz bir gözlük. Bu gözlük de bu mağazanın en pahalı gözlüğü. 62 bin lira.
Nasıl?
Müşterisi var mı onların peki?
Tabii. Bizim bazı markalarımız biz satmaya uğraşmayız. Kapıdan girer müşteri, der ki şu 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 marka var mı? Eğer yok derseniz o müşteri içeri girmez. Sadece o markaya için gelir. İki tane böyle çok ciddi yaşadığım marka var. İsmini vermeyeceğim. İki markanın reklamı hani çok girmesin diye. <laughs> Vermeyelim. Yani kapıyı açarlar, gelirler işte şu marka, şu model gözlük var mı? Benim de en bayıldığım müşteri budur. Çünkü sizi hiç uğraştırmaz. Modeli dahi bilir. Hiç uğraşmazsınız. Çıkartır verirsiniz. Buyurun dersiniz. O da alır gider. Olay bu. Çünkü o fiyatını da bilir. Sizinle hiç pazarlık da yapmaz. En çok sevdiğim müşteri bunlar. Evet, güneş gözlüğü veya optik gözlük alırken internetten değil de gerçek bir optisyenden, gerçek bir gözlükçüden gözlüklerinizi alın. Çünkü gözlük çok önemlidir. Göz için çok önemlidir. Bizim beynimizin dünyaya bakış yeri gözümüzdür. O yüzden kaliteli camlar, sertifikalı camlar, sertifikalı çerçeveler almanızı öneririm. Tabii ki doktor kontrolünde. Motor kullanan gençlere de şöyle bir tavsiyem var. Biz motosiklete neden bindiğimizi önce kendimize sormalıyız. Biz motosiklete zevk için biniyoruz ve bu zevki ölene kadar bineceğiz, sakat kalmadan. Değil mi? Evet, o yüzden ekipmanlarımızı, kaskımızı, eldivenimizi, pantolonumuzu, montumuzu, her şeyimizi dört dörtlük alıp motora böyle binmeliyiz. Ve kesinlikle hız yapmamalıyız. Çünkü elimizin altında bir güç var. Bu gücü yerinde ve zamanında kullanmak çok önemlidir. O yüzden çok dikkatli olalım. Annelerimiz, babalarımız bizden kötü haber almasın. Sakat kalmadan ölene kadar motosiklet kullanalım.